Seyda-i Tahi Hazretlerinin en önde ve en üstte tuttuğu şey ilimdi. İşte bir gün Norşin'de e, Sofilerden birisi, bütün böyle alimler, mollalar hepsi böyle divanın üzerinde istirahat ediyorlarken affedersiniz katırını kaçırır, hayvanı kaçar. Hayvanın peşine verip koşarken hayvanı o sırada kalabalığın yanından geçerken oradaki bir hocaya seslenir. Hoca, hoca benim hayvanımı tutar mısın der. Yakala benim hayvanımı der. Tam bu sözü söylediği sırada Şeyh ABDURRAHMAN-I Tahi kapıya çıkmıştır. Kaddesallahu aleyhi. Sofi'nin böyle bir ilim sahibine, bir hocaya, hoca hoca hayvanımı tut, tutar mısın diye bağırdığını görünce çağırıyor. Gel buraya diyor. Diyor efendim buyurun diyor. Derhal burayı terk ediyorsun diyor. Senin ne benimle, ne buradaki yolla, ne bu Nakşibendi yolla hiçbir alaka kalmamıştır şu andan itibaren. Senin hocan ve senin mürşidin değilim der. Kovar onu yani. Tabiri caizse tarikat, tasavvuf tabiriyle ifade etmek gerekirse tard eder. Yani kendi yolundan ayırır, kendi okulundan çıkarır onu. Sofi tabii çok üzülür. Böyle dört beş gün Norşin'de, medresede, dergahta, mescitte, şurada, burada hep böyle Şeyh ABDURRAHMAN-I Tahi Kuddise Sirruh'un gözünün önünde dolanmaya başlar ama Seyda hiç görmezden gelir onu, sana kabul etmiyor. Bir gün, nihayet bir gün artık son çare. Artık son çare. Yani başvurabileceği tek şey. Başka bir şey kalmamış. Allah-u Teala ona o aklı vermiş. Seyda Kaddesallahu sırrahul aziz divanda alimlerle, hulefasıyla oturmuş sohbet ederken birdenbire geliyor, içeri giriyor. Böyle paldır küldür dergahın içerisine giriyor, geliyor. Şeyh ABDURRAHMAN-I Tahi'nin tam karşısına oturuyor Kaddesallahu. Ve iki ayağını birden Seyda-i Tahi'ye doğru uzatıp yayılıyor böyle. Oh be diyor. Şeyhsizlik, mürşitsizlik ne kadar güzel bir şeymiş diyor. Bu artık yani edep sınırını aşarak yalvarmaktır. Bu edebi bir kenara iterek kendini zorla kapıdan değilse bacadan içeri sokmaktır. Onun bu akıllıca hareketini görünce Seyda-i Tahi yumuşuyor, gülümsüyor, gel, gel diyor. Diyor ve onu tekrar kabul ediyor.
Bebeği seydaya ya ya me kurbane ya ya hıfız kedin imane ya خلاص كما يا لشيطان يا لعينك يا رديواري.